Avukat Bey, ben hemen konuya girmek istiyorum. Biliyorsunuz sizden Çolak'ın mal varlığının dökümünü istemiştim. Arabaları, arazileri, evleri, portakal bahçeleri neyi varsa. E, dökümü yapabildiniz değil mi?
Haşmet Bey'in mal varlığının dökümünü yaptık Betül Hanım. Ee, fakat düşünmediğimiz bir felaketle karşı karşıyayız.
Nasıl yani?
Ay, ay başka bir çocuğu mu varmış yoksa? Ay Betül, mirasa ortak çıktı bak görüyor musun?
Avukat Bey, ne demek istiyorsunuz siz? Açık olun lütfen.
Siz Haşmet Bey'le evli değilsiniz.
Ne?
Nasıl?
Saçmalamayın. Nasıl olur böyle bir şey?
Nikahınız yok Betül Hanım.
Olur mu canım öyle şey? Nikahlandık biz. Hem de burada. Şahitlerimiz vardı. Deftere imza attık.
Anladığımız kadarıyla defter ve nikah memuru sahteymiş.
Yok canım, öyle saçma şey mi olur? Kesin bir yanlışlık vardır.
Tekrar tekrar baktık Şermin Hanım. Haşmet Bey bekar gözüküyor.
Allah'ın belası. Allah'ın belası herif. Biliyordum bir işler karıştırdığını.
Ay ne yapacağız Betül?
Sakin ol anne, bir dakika. Davut Bey, siz bizi kağıt üstünde resmi olarak evli gösteremez misiniz? Yapamaz mısınız bunu?
Nasıl yapabilirim ki?
Bakın, Çolak'ın serveti benim son şansım. Eğer onu da kaybedersem kimsenin gözünün yaşına bakmam. Kaybedecek başka hiçbir şeyim yok çünkü.
Betül Hanım.
Avukat Bey, ne yapın ne edin, bizi kağıt üstünde evli gösterin.
Ama...
Aması falan yok bu işin. Eğer yaparsanız sizi paraya boğarım. Ama yapmazsanız sizi harcarım, haberiniz olsun.
Vallahi Davut Bey, ya bizim yanımızda olursanız ihya olursunuz. Yoksa harcanır gidersiniz ona göre.
Tamam mı? Anlaştık mı? Ortak mıyız?
Tamam, ortağız.
Güzel. Bakın siz şimdi kağıt üstündeki evrak işlerini bir an önce halledin. Herkes hala bizi karı koca biliyorken ucuzdan elden çıkaralım malları. Devlet zaten malı mülkün peşine düşene kadar. Oho!
Tabii canım. Ee, o sattıklarımızda biz Amerika'ya falan yerleşiriz herhalde değil mi Betül?
Ay tabii anne. Tabii. Ne işimiz var artık Çukurova'da?
Kocana veda etmeden nereye gidiyorsun Betül?
Haşmet.
<laughs> Haşmet ya. Öldüm sandın değil mi? Servetime konabileceğini sandın. Ah Betül. Ah akılsız Betül. <laughs>
Öldün sen. Öldün sen. Mezara koydular seni. Öldün sen.
Çolak Ağa öyle kolay kolay ölmez.
Allah'ın belası. Allah'ın belası. Niye kandırdın beni? Niye? Betül.
Hepsini sen sevin diye yaptık karıcığım. Bak ne güzel. Bütün gün ortalıkta hanım ağa gibi dolaştım. Fena mı? <laughs>
Allah belanı versin sana. Allah belanı versin. Geberemedin, ölemedin ama ben öldüreceğim seni. Benim elimden olacak ölümün. Duydun mu? Öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Duydun mu beni? Öldüreceğim. Anne. Öldüreceğim seni. Allah'ın belası.
Züleyha burası Çolak'ın evi değil mi kızım? Niye geldik buraya?
Dur ablacığım, birazdan göreceğiz, merak etme.
Ya kalabalığa bak. Biz niye geldik buraya? Bilmiyorum. Dur işte. Tüm aile buraya gelmiş. Niye geldik? Allah Allah. Niye geldik? Niye geldik? Bilgisi olan hanım ağam da burada. Çavuş sana bir şey var ki.
Yürü.
Haşmet Bey bırakın biz kendimiz gideriz ama.
Yürüyün, defolun. Öldüm diye bir zil takıp oynamadığınız kaldı. Defolun gidin evimden. Defolun. Defol. Ey ahali, beni dinleyin. Bu kadın var ya bu kadın, beni kandırdı. Bana beni sevdiğini söyledi. Ben de inandım. Onunla evlenmek istedim. Meğer sevdiği ben değilmişim. Benim servetimmiş. Evlendiğimiz gece beni zehirleyecekti. Ben de bunu öğrendim ve sahte nikah kıydım. Yetmedi. Bana tuzak kurdu. Hanım ağanızı öldürmeye çalıştı.
Yazıklar olsun size be. Nankörler, reziller.
Ya
Yani Şermin Hanım siz nasıl bir yamansınız ya?
biz de hanım ağanızın verdiği akılla ona güzel bir oyun oynadık. Evet. Şimdi siz de bunların ne mal olduğunu öğrenmiş oldunuz. Ona göre davranın artık. Defolun gidin bu evden. Defolun.
Defolun.
Gördün mü Betül'cüğüm? Çukurova'nın hanım ağası kimmiş öğrendin mi? Yürü Betül, yürü.
Züleyha Yaman!